Tarihte Bugün yirmi dokuz Mayıs videomuza hepiniz hoş geldiniz. yirmi dokuz Mayıs tarihinde dünyada ve Türkiye'de yaşanan önemli olaylar. bin dört yüz elli üç Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederek Bizans İmparatorluğu'nu sona erdirdi. Birçok tarihçi için İstanbul'un fethi Orta Çağ'ın sonudur. bin sekiz yüz yedi Kabakçı Mustafa ayaklanmasında isyancılar Şehzade Mustafa ve Mahmut'un kendilerini teslimini istedi. Sultan üçüncü Selim tahttan indirildi. dördüncü Mustafa tahta çıktı. bin sekiz yüz altmış yedi Avusturya Macaristan İmparatorluğu kuruldu. bin dokuz yüz yirmi yedi Ankara-Kayseri Demiryolu İsmet Paşa tarafından açıldı. bin dokuz yüz seksen beş İstanbul Boğazı'nda ikinci Boğaz Köprüsü olan Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün temeli atıldı. bin dokuz yüz seksen sekiz İstanbul Boğazı Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün yapımı tamamlandı. yirmi dokuz Mayıs tarihinde doğan tanınmış kişiler. bin dört yüz seksen dokuz Mimar Sinan, Türk mimar. bin altı yüz otuz ikinci Charles, İngiltere Kralı. bin dokuz yüz on yedi John Kennedy, A B D'nin otuz beşinci Başkanı ve Pulitzer Ödülü sahibi. bin dokuz yüz altmış dokuz Acun Ilıcalı, Türk yapımcı, sunucu ve medya patronu. bin dokuz yüz yetmiş altı Gülşen, Türk şarkıcı, besteci ve söz yazarı. bin dokuz yüz seksen Petek Dinçöz, Türk şarkıcı, manken, oyuncu ve sunucu. yirmi dokuz Mayıs tarihinde hayatını kaybeden tanınmış kişiler. bin dört yüz elli üç on birinci Konstantin. Bizans İmparatorluğu'nun son hükümdarı olan Konstantin, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethi sırasında hayatını kaybetmiştir. bin dört yüz elli üç Ulubatlı Hasan. İstanbul'un fethi sırasında Bizans surlarına ilk sancağı diken Yeniçeri askeri. bin beş yüz Bartolomeu Dias, Portekizli denizci ve kaşif. bin dört yüz seksen sekiz yılında Afrika'nın güney ucunu dolaşarak Ümit Burnu'nu keşfeden ilk Avrupalı olmuştur. Videomuzda yayınlanan tüm bilgiler web üzerinden araştırılarak eklenmiştir. Yanlış ya da hatalı olduğunu düşündüğünüz tarihi bilgileri lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. otuz Mayıs tarihinde görüşmek üzere.